Telefon bağımlılığı testi. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen telefon bağımlısısın. Ama eminim son soruda parmak indirecek kadar bağımlı değilsindir. Eğer telefon ile tuvalete giriyorsan bir parmağını indir. Eğer telefonsuz yemek yiyemiyorsan bir parmağını indir. Eğer sabah uyanınca ilk işin telefona bakmak oluyorsa bir parmağını indir. Eğer videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir. Eğer ara vermeden 2 saat telefonda vakit geçiriyorsan bir parmağını indir. Eğer şarjın %15 düştüğünde panikliyorsan bir parmağını indir. Eğer telefonundan birden fazla oyun varsa bir parmağını indir ve oynadığın oyunu yaz. Eğer paylaş WhatsApp'a bastığında ilk çıkan kişiyle her gün mesajlaşıyorsan bir parmağını indir. Eğer telefonu bırakınca meraktan çatlayarak tekrar alıyorsan bir parmağını indir. Eğer gece uykudan uyanıp telefonu alıp sabaha kadar telefonla vakit geçiriyorsan bir parmağını indir. Hadi bakalım, dürüstçe kaç parmağını indirdin, yorumlara yaz.